İşte Türkiye'deki en büyük krizlerden bir tanesi mültecilerin akınlar halinde işte Suriye Savaşı sebebiyle İstanbul'a göç ediyor olmalarıydı. Ve ben de işte bir psikoloji öğrencisi olarak biz ne yapabiliriz diye düşünmüştüm ve okuldaki öğretmenlerimin, hocalarımın yanına gitmiştim. Bu biz ne yapabiliriz sorusu beni Maya Vakfı'ndan Leyla Akça ile tanıştırdı ve aynı zamanda Doçent Doktor Ceren Acar Koç Üniversitesi'nden, o da benim okulda hocamdı. Böyle biz bir araya gelerek şu an Maya Vakfı'nda da Maya Vakfı'yla da devam eden aslında Maya Vakfı'nın ilk projesi olan Project Lift'in ilk ayağını gerçekleştirmiştik. Benim de ilk gönüllülük tecrübem orayla başlamıştı. Project Lift kapsamında mülteci çocuklara psikososyal destek sağlıyorduk ve ben gönüllüleri koordine ediyordum. Aynı zamanda saha koordinatörlüğünü yapıyordum. Ve aslında benim bir psikoloji öğrencisi olarak, bir psikolog olarak mesleğimle ne yapabileceğime dair çok büyük cevaplar aldığım ve kendimi keşfettiğim bir serüven olmuştu. Ve sonrasında da ilerleyen dönemlerde de bu gönüllülüğe devam ettim. Farklı kurumlara eğitimler verdim psikososyal destekle ilgili, sahada psikososyal desteğin uygulanmasıyla ilgili. Sonrasında da profesyonel olarak da sivil toplum örgütlerinde çalışmaya başladım. Önce psikolog olarak, sonra yönetici olarak. O yüzden bence gönüllülük hem insanlara fayda sağlama açısından büyük bir alan yaratıyor hayatımızda ama aynı zamanda kendimizi keşfetmemizle de ilgili çok çok büyük bir alan açıyor. Sanki gönüllülükle birlikte bizi bağlayıcı başka etmenler olmadan ben nerede rahat ediyorum, ben nerede kendimi gerçekleştiriyorum ve nerede bu kendimi gerçekleştirmeyle birlikte büyük bir faydanın da bir parçası oluyorum. Bunu da deneyimlemiş, görmüş oluyoruz diye düşünüyorum. O yüzden hani bunu düşünen, önemseyen kişiler olarak burada hep birlikte olmak da güzel ve bunu da paylaşmak istedim sizle. Şu an ben Türk Psikologlar Derneği'nin Depremde Psikososyal Dayanışma Ağı projesinin genel koordinatörüyüm. Biraz size aslında DEPSDA'dan bahsetmek istiyorum. Yani bu projenin kısaltılmış hali DEPSDA. DEPSDA projesi aslında Türk Psikologlar Derneği'nin yine yıllardır süregelen gönüllülüğünün bir devamı gibi. Çünkü Türk Psikologlar Derneği uzun yıllardır Türkiye'de meydana gelen tüm afetlerden ve toplumsal etki yaratan olaylardan sonra kamu kurumlarıyla ve diğer sivil toplum kurumlarıyla birlikte hareket ederek gönüllü olarak sahada psikososyal destek sağlayan bir kurum. Ve bununla birlikte bu kurum içerisinde yerleşmiş bir gönüllülük kültürü ve kriz durumlarından sonra, afet durumlarından sonra uygulanan bir psikososyal destek modeli var.
Bu model kapsamında da aslında ben size işte Şubat ayı depremlerinden, Kahramanmaraş depremlerinden sonra nasıl bir süreç izlenildi ve bu proje kapsamında biz nasıl bir psikososyal destek sağlıyoruz? Biraz bundan bahsedeceğim. Bu arada DEPSDA'yı eğer merak ederseniz ve takip etmek isterseniz buradaki QR koddan şey yapabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Burası bizim Instagram hesabımız. Genelde oradan daha fazla duyurularımızı ya da faaliyetlerimizi gösteriyoruz. DEPSDA projesi Kahramanmaraş depremleri sonrasında Profesör Doktor Gökhan Malkoç, Doktor Zeynep Şeker, Çiğdem Yumbul, Zeynep Tüzün, Suat Özçağdaş ve Suat Özçağdaş'ın bir araya gelip deprem bölgesine gidip bir analiz yapmalarıyla başlıyor aslında. Yani bir ihtiyaç analizi yapmalarıyla başlıyor ve sonrasında bir model oluşturuluyor. Bu model daha önce Van depreminde de Soma faciasından sonra da aslında Türk Psikologlar Derneği'nin sahada uyguladığı bir model. Bu model kapsamında Türkiye'nin farklı bölgelerindeki psikologlar gönüllü bir şekilde sahaya geliyorlar. Bu nasıl oluyor? Öncesinde bir oryantasyon yapılıyor, yani bir eğitim yapılıyor gönüllü olmak isteyen herkese. Çünkü aslında sahada uygulanacak olan psikososyal desteğin birinci adımı her zaman zarar verme ilkesi üzerindendir. Ve orada olmanın birinci kuralı oradaki kimseye zarar vermemek olduğu için önce eğitimle başlıyoruz aslında. Ve bu gönüllü olmak isteyen herkes bir eğitime katılıyorlar. Bu tüm gün süren bir eğitim. İçerisinde psikososyal desteğin temel ilkeleri, sahada uygulanabilecek olan pratik bilgiler, dikkat edilmesi gerekenler, sahada karşılaşılabilecek durumlarla ilgili bazı bilgiler ve aynı zamanda işte öz bakımla ilgili oturumların olduğu, yani sahaya gidecek olan herkesin ihtiyacı olan bilgileri aldığına emin olduğumuz bir eğitim süreci var. Sonrasında gönüllüler gönüllü sayısına göre değişecek şekilde ekipler halinde sahaya gidiyorlar. Bu ekipler ilk haftalarda tabii daha hocalarımız tarafından koordine edilen ekipler oluyor. Her ekibin bir ekip lideri oluyor ve ekip üyeleri olmuş oluyor. Ve sahada temelde psikososyal destek uyguluyoruz. Şunu da aktarmam gerekir. Türk Psikologlar Derneği'nin tüm şubelerinden aslında bu gönüllüler geliyor. Yani işte orada bir deprem bölgesi var. Düşünün, 5 şehrimiz etkilenmiş. Ama Türkiye'nin her yanından ben orada olmak istiyorum diyen psikologlara bir alan açmak için, yani biz aslında bu dayanışmayı sağlamak için bu projeyi hayata geçirdik diyebilirim.
Oraya giden ekiplerimiz, bu arada ekiplerin görevlendirilme yerleri sahadaki ihtiyaca göre ve ekiplerin kendi yeterliliklerine göre belirleniyor. Yani işte çocuklarla çalışacak birisi, yetişkinlerle çalışacak birisi, kamu personellerine, sahada <clears throat> hizmet sağlayan ekiplere destek olacak birisi şeklinde oradaki ihtiyaca göre ekipler yerleştiriliyorlar. Sonrasında gönüllülerin tüm masrafları Türk Psikologlar Derneği tarafından bu proje kapsamında karşılanıyor. Bu arada projemiz Avrupa Birliği İnsani Yardım Fonu tarafından fonlanıyor ve Welthungerhilfe, yani WHH olarak biliniyor genelde sahada, olan partnerliğimizle birlikte yürüttüğümüz bir proje aslında bu. Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da ve Malatya'da bu partnerlikle projemizi yürütüyoruz. Osmaniye'de de Sivil Toplum Dayanışma Vakfı'nın partnerliğinde ve Mozaik Foundation tarafından desteklenen bir projemiz var. Bir de orada yürüttüğümüz bir ayak var. Bu projeler kapsamında sahaya gelen gönüllüler temelde şu hizmetleri sağlıyorlar. Bir, bireysel görüşmeler. Yani insanlarla birebir görüşmeler yaptığımız, psikolojik ilk yardım uyguladığımız, ihtiyaçlarını tespit ettiğimiz, riskleri tespit ettiğimiz ve buna göre yönlendirme mekanizmalarını kullandığımız, takip edilmesi gereken işte risk seviyesi yüksek vakaların takibini sağladığımız bir sistemimiz var. Burada aslında şunu da hesaba katmak gerekiyor. Yani travmatik olaylar sonrasında genelde insanlar iyileşmesini kendileri sağlayabiliyorlar. Yani işte toplumdan aldıkları destekle, yakınlarından aldıkları destekle, günlük hayata olan adaptasyonlarıyla iyileşmelerini gerçekleştirebiliyorlar. Ama orada küçük bir desteğe ihtiyaçları oluyor. Nasılsınız demek, yaşadıkları şeyin doğasını anlatmak, yaşadıkları şeyin normal olduğunu onlara anlatmak bunun bir parçası aslında. Bu bilgiler onlara sağlandığında o günlük hayatta edindikleri destekle birlikte iyileşmelerini sağlayabiliyorlar. Genelde uluslararası araştırmalar da biraz bunu destekliyor. Yani toplumun %85'i bir yıl içerisinde, 2 yıl içerisinde iyileşmesini tamamlamış oluyor. Ama daha yani işte o geriye kalan %15 terapötik bir desteğe ihtiyaç duyuyor. Yani bireysel görüşmelerdeki o terapötik desteğe ihtiyaç duyuyor. İlk zamanlarda bu terapötik destek yine de verilebilir tabii ki. İyileşme sürecini kısaltır, daha da kolaylaştırır. Bu verilemez değil ama bunu şuna söylemek için anlattım aslında. Temelde başta sahada verdiğimiz şey psikososyal destek. Yani terapötik bir müdahale yapmıyoruz. O sebeple de bu gönüllülerle yapılabilen ve rotasyonla yapılabilen bir destek. Eğer terapötik bir destek verecek olsak o kesinlikle orada devamlı bulunan ve sürekliliği sağlanabilir bir şekilde verilmesi gereken bir destek olur.
Şimdi biz psikososyal destek sağladığımız için işte dediğim gibi rotasyonla gönüllüler eliyle bunu yapıyoruz. Gönüllülerimiz eğitimlerini aldıktan sonra kendi üye oldukları şubelere başvuruyorlar. Deprem sahasında gönüllü olmak istediklerini söylüyorlar. Geliş tarihleri belirleniyor, sahaları belirleniyor, biletleri alınıyor ve ekip halinde sahaya geliyorlar. Sahaya geldikleri ilk gün bir önceki ekiple bir araya geliyorlar. Orada bir deneyim paylaşımı oluyor. Yani buradaki temeldeki şeyimiz aslında kazancımız şu. Yani uzun süre afet sahasında çalışmak zor bir şey. Ve bunu gönüllü bir şekilde yapmak daha da zor. Çünkü hepimizin hali hazırdaki sorumlulukları, işleri, bir hayatı var. Ama bir haftamızı oraya ayırmak daha uygun bir şey aslında. Yani hem yapılabilir hem de herkes için mümkün, daha mümkün gibi görünüyor. Öyle olunca biz aynı zamanda da tükenmişlik de olmadığı için her zaman sahada enerjik, kendisini oraya vermeye hazır, tükenmemiş insanlar orada olmuş oluyor. Ve aslında oradaki yararlanıcıların, oradaki depremzedelerin de ihtiyacı olan şey bu. Ekipler geldiklerinde bir önceki ekipten bilgileri alıyorlar. Takip edilmesi gereken yararlanıcılarla, danışanlarla ilgili bilgileri alıyorlar. Daha öncesindeki yapılan işleri öğreniyorlar ve ona göre birlikte bir program yapıyorlar. Bir sonraki hafta yapılacaklarla ilgili olarak. Buna biz merdiven sistemi diyoruz aslında. Daha önce Soma'da ve Van'da da uyguladığımız bir sistem. Sonrasında yeni gelen ekip o hafta içerisinde bireysel görüşmeler yapıyor, grup çalışmaları yapıyor. Yine aslında afetlerde psikososyal desteğin en önemli ayaklarından bir tanesi grup çalışmalarıyla daha kısa sürede çok daha fazla kişiye destek sağlayabiliyor olmak. Çünkü işte yine dediğim gibi psikososyal destek doğrudan terapötik bir müdahale olmadığı için gruplar halinde de sağlanabilir bir şey. Bu grup oturumlarında genelde travma ile ilgili ve travma sonrasındaki streslerle, stresörleri baş etmeyle ilgili psikoeğitimler sağlıyoruz. Ve aslında sahada şunu da gözlemliyoruz. Doğal afetin hemen sonrasındaki ilk bir aydan sonra genelde insanların yakınmaları, belirtileri afetin kendisinden ziyade o zamanki günlük yaşantılarıyla ve o günlük zorlanmalarla ilgili. Yani işte bir konteynere sahip olmak ya da olmamak, ailece küçük bir alanda bir konteynerde yaşıyor olmanın yarattığı aile içi sorunlar, ilişkisel problemler. Yani bize travmayla ilgili işte tekrarlayan yaşantılar ve semptomlar kadar bu günlük hayata dair problemler de geliyor. Dolayısıyla biz sağladığımız hizmetlerin içeriğini danışanların ihtiyacına göre şekillendiriyoruz. Evet, travmayı anlatıyoruz. Evet, travma sonrası stres bozukluğuyla ve o stresörlerle nasıl baş edebileceğimizden bahsediyoruz. Ama aynı zamanda anne çocuk ilişkisinden de bahsediyoruz. Aynı zamanda etkili iletişim yöntemlerinden de bahsediyoruz. Aile içi iletişim nasıl daha sağlıklı olabilir, bunlardan da bahsediyoruz.
Aile içi şiddetten bahsediyoruz. Dolayısıyla işte bu yani afetten sonraki psikososyal destek de aslında normalde de hani afet sahasında olmadan da verdiğimiz psikososyal destekle böyle çok büyük bir kesişim kümeleri yine olmuş oluyor.
Çok teşekkür ederiz paylaşımınız için. Hoş geldiniz bu arada.
Hı hı. Hoş bulduk.
Biz de 2014'ten beri Soma ile ilk Leyla Akça ile çalışmaya başlamıştık.
Hı hı. Hı hı.
Son depremde de yine aynı şekilde. Ben biraz da şeyi merak ediyorum. Ötekini uygulamadan önce kendimize nasıl bir psikososyal desteği, kendi kendimizi dinleyerek mi, kendi kendimizle sohbet ederek mi, kendi kendimizle işte çeşitli etkinlikler, aktiviteler yaparak mı, kendimizle nasıl başlayabiliriz bu sürece?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani anladığım kadarıyla zaten önce bir biraz, zaten hep gruplarda yaptığımız biraz o beklemek, akut ve acil müdahalenin geçmesini sağlamak.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonra öteki için kendimizden nasıl başlarız?
Yani işte afetlerin ya da büyük toplumsal etkiler yaratan olayların, size de sorabilirim aslında. Sizce ortak özelliği ne olabilir bu olayların? İnsanda yarattığı etki ne olabilir?
İnsandaki kontrol algısının bir anda elden çıkmasını ve sonraya yönelik belirsizliği çok yoğunlaştırması.
Evet.
Bu da zaten aslında beraberinde o travmayı ve onun etkilerini getiren bir durum.
Kesinlikle. Bu kontrol edemediğimiz şey üzerinde ne kadar kontrol sahibi olabilirsek aslında kendimizi o kadar güçlü hissederiz. Yani mesela doğal afetlerin hakikaten o doğal kısmını tanımakla başlayabiliriz. Bu doğal afetler neden oluyor? Tam olarak ne oluyor? Bir bu bence. İki, bununla korunmayla ilgili bilgimizi arttırmak da yine, çünkü olay sırasındaki kontrolümüzü arttıracağı için bunlar olayın bizi etkileme seviyesini zaten düşürecektir. Şimdi ben ne olduğunu bilmeden bir şey yaşarken o beni daha çok etkiler. Ama o sırada onun ne olduğunu biliyorsam, bununla nasıl baş edeceğime dair bir planım varsa, yani işte mesela bir kaçış planım varsa, ev içerisinde nasıl konum alacağımı biliyorsam, bununla ilgili kendimi hazırladıysam, bunlar benim o olay üzerindeki kontrolümü arttıracağı için dolayısıyla beni etkileme seviyesini de düşürür. Bu birinci adım. İkinci adım, ben her zaman bu gibi deneyimlerde bedensel çalışmaları çok etkili buluyorum. Yani çünkü travma ve bu gibi şeyler bedende yaşanır aslında. Ve o sebeple de işte somatik deneyimlemede bildiğimiz bazı bedensel egzersizler vardır. Yani o an içerisinde de yapılabilecek ve hemen sonrasında da yapılabilecek. Yani yine az önce ne dedik?
Bu gibi olaylarda, bu arada sadece depremi algılamayalım. Yani işte bir şey de olabilir, bir trafik kazası da olabilir bu. Toplumsal etki yaratan bir bombalama olayı da olabilir, bir insanın öldürülmesi de olabilir. Bunların hepsi aslında aynı yerleri tetikliyor bizde. Ve sonrasındaki ihtiyacımız olan şey ne? Hep güvende miyim? Bir buna bakmak. Şimdi siz zihnen depremin bittiğini ya da bu olayın bittiğini ve güvende olduğumuzu bilebilirsiniz ama bedeninizin de bunu hissetmesi lazım. O zaman ne yaparız? Bedenimizde bunu hissedebilmek için mesela ben hep şeyi tavsiye ederim danışanlarıma da. Yere ayaklarım basıyor mu? Tekrar tekrar yere basmak. Yani ama artık güvenli olduğumda, yani o evin içinde değil de dışarıda bir yerde olduğumda. Aa evet, şu an yere basıyorum ve yer orada duruyor. Bir duvar varsa yaslanabileceğim, sırtımı oraya yaslamak ve belki oradan biraz destek alıyor olmak.